I wanna celebrate the rain.
Merhaba arkadaşlar, ben GameGang kanalından İşsiz. Bugün sizlerle Total Overdose'un dördüncü bölümünü oynuyoruz. Ve anlamsız bir şekilde kasmaya başladı. Heh, düzeldi. Arkadaşlar yeni yılınızı kutlar, huzur, mutluluk, sağlık, mümkünse para getirmesini dilerim. Nerede kalmıştık? En son şurayı ele geçirmiştik herhalde. Evet. Buradan araba bulup uzayacaktık herhalde. Ve bir sürü görevimiz gelmiş. Dayı bir uza. Tövbe tövbe. Kaçma bir yere, hala bekle, geliyorum. Tövbe tövbe. Oha dur, video. Aman ne videosu lan. Görev. Hmm. Kabul edeceğiz artık. Boğazım ağrıyor. Tequila trip. Tequila. Tequila mağazasına git. Lan burası Meksika değil mi? Niye bunların hepsi İngilizce konuşuyor? <laughs> Baya baya kullanamadım ya lan arabayı. Ne yapıyorum lan ben? İyi, buranın ön tarafıymış, bir şey değil. Gene bu banditolar nereden çıktı benim karşıma ya? Bunun mermisi yok. Bunun var. It's a trap.
Bak şimdi ben seni şekilli vurmaz mıyım lan it. Hatta assault rifle alalım. Headshot. Fire in the wall. Headshot. <laughs> Bu muydu? He, öldü bunlar. Bitti mi? Find guy sent you up and kill him. He, onları bul öldür diyor. Burası kilitli. Beni kilitli kilitli garaja kilitli lan mallar. Of. O özlemişim oyunu ya. Aha. Arabaya bindiler. Lan ben bu görevi hatırlıyorum. Çok nalet bir görevdi bu ya. He is escape. Kill him before he get away. Git yakala diyor. Lan köpek miyim ben? İn bakalım. Şimdi gülüm sen ne diyordun? Anlat Pampa. Öldü işte. Bak bu. Hadi bin beş yüz, iki bin, iki bin iki yüzde kaldık. Stamina alamadık. İyi iyi ya, fena değil. O kadar şey şekilde hepsini şekilde bıraktık. Tamam, sıradaki görevimiz neredeymiş? Bu mekan, bu me-, buralarda bir görev daha var. Ama şu hurdalığa gitmem lazım. Ana görev o herhalde. Ona ayrı bir şekilde göstermiş. Çık gülüm, çık gülüm. Devam et yavrum. La bebe inerim vallahi ağzına ağzına bomba atarım ha. Ve çıkmaz yok. Oyundaki her araba yan vermek zorunda mı? Bak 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 bak. Allah belanı vermesin seni. Burrito Shopping. Bunu hatırlıyorum ya galiba. üç tane burrito standını patlatacaktık, öyle bir şeydi. Oysa güzel. Bomba atar veriyordu burada. Bakayım vallahi. Ha, roketmiş lan bu. Oğlum sokağın ortasında roket launcher bırakılır mı lan? Da var. Biri gelse kafana sıksa roketi ne yapacak? Benim fantaziye bak. Kafasına roket.
Yok. <clears throat> Tövbe estağfurullah. Şu ara sokakta bir tane vardı. Şu aradasınız oğlum işte, nereye kaçacağınız? Şu paket mi çıkıyordu bundan da? E tamam artık. Ha, paket bir. Geber. Geber oğlum. Adrenalin bar tamam. Adrenalin barımız genişledi. Vallahi. Araba patladı, hala binmek istiyor musunuz diyor arkadaş. Neredesin lan? Lan öldük. Hemen taba basıyoruz, geri sarıyoruz. Bunu da mı ben söyleyeyim? Gel lan sen de buraya. Ben bu tavan oraya dikenin ben. Yeter la. Bu da can be. Headshot shot shot. Ölmedi ya la. Oğlum kafana silah sıktım, kafana kafana. Ay. Headshot. İşte şimdi headshot. Allah'tan yanındakini roketle patlatıyorsun. O rahat oluyor. Bu nasıl çiğ? <laughs> Allah belanızı versin sizin. Irzı kırık pezevenkler. Oo bak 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 bak. Oha burada kaldı. Bak bak bak. Mor etlikli pezevenge bak. Senin ta geçmişini. <coughs> Adamın şapkasını düşerken havada yakalarsanız kafanıza geçiyor. O da çok güzel bir şey. Benim çok hoşuma gidiyor. <laughs> Taksici vuracaktım. Şimdi öbürü biraz uzaktaydı herhalde ya. Lan düşman mı var oğlum etrafta? Ana harbiden varmış la. Yanlışlıkla zıplamasak arkadan bizi bombalayacak ibne. Al el bombası. Sizin burrito standart atayım ben de bir gör. Ben kadar açacağım. Giremiyoruz mu la buraya? Bu oyuna sniper eklenseydi çok hoş olurdu.
Bak bunu sizin adamdan aldım, al. Hediyem olsun. <laughs> Yalnız bu terste bir şey yok mu? O kadar her şey patlıyor, bu pakette niye hiçbir şey olmuyor? Ense köküne headshot. Ense köküne headshot. Ha, görev şey olduğu için binilmiyormuş. Tamam sen de gel. Gel ırzı kırık. Dövme yaptırmış bir de. Vallahi gözünden çakmışız. Pampa headshot. Buna da düz çakarız. Tamam. Ha, şurada silah skin varmış. Bir tane daha silah skin alınca bir silahımız daha çiftel olacak. Ay. Normalde bu videoyu biraz belki bu, bugünün içinde atardım. Ama şöyle bir sıkıntım vardı. Dün gece geç yattım. Arkadaşlarla falan muhabbet ettik biraz. Geç yattığım için geç kalktım mantık olarak. Gece atarım videoyu. Öyle bir şey olur. İki buçuk hadi üç. Aha tamam. Life skill de aldık. Silahımız da çift oldu. Kanki. Bu oyunu oynarken zamanın nasıl geçtiğini hiç anlamıyorum var ya. Hangisi çift el olmuş? Bu zaten çift elde. Ha bu çift el olmuş. Artık şu hurdalığı bulmam lazım. Nerede bu hurdalık? <laughs> Polise bak. Attı kendini adam aşağı. Oha, araba çarpma efekti çok saçma ya. Vurduğu gibi uçuruyor hacı. Size ne oluyor lan? Atarlar yanlara bak hele. Ana buradan geçiş varmış. Central. Bu parkın görevi de vardı ileride. Ulan tek başıma spoiler gibiyim arkadaş, böyle iş mi olur ya? Kelebeğe bak. Kelebek bağımsızlığını ilan etmiş. Anam buranın görevi var dediğim o görevmiş burada. Walk in the park. Bir yirmi tane mi ne var bunlardan parkta? Neydi? Gringo muydu neydi lan bunlar? Altta yazar şimdi söylerim. Şu, şu yukarıda verilen süre boyunca işte Hemen bu tamam. Şuna atlayalım. Çat. Shut off that. Seni ben ta kafanı. Silahın mermilerini alalım. seksen saniye var. on tane Dutch kill yapmam lazım. Lakomo. <laughs> Bakalım. Burada bir abi var. Darap darap darap. Benimki kaçma. Başka nerede kaldı bu ipnelerden lan? Şu var. Bu da tamam. Şunlar bitmemiş ki daha bu ipneler. Şekil yapacağız derken çoğunluğunu kaçırmışız baksana. La oğlum çalların arasına girmeyin, göstereyim bir. Vay babanın düşmanlarının ta ölmüşünün amına koyayım. Yan bırakmadınız be amına kodumun adam. Hayır lan git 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 git. Oha. Daha combo bitmedi yedi K. sekiz K ile bitirmişiz, dört K istiyor. Aha bonus görev açılmış. Çok istiyordum var ya. Neyse. Bu silah skinlerini sadece yoldan toplamanız gerekmiyor. Silah, stamina ve canı. Görevlerden de veriyor genellikle yüksek oranla. Gene bonus görev açıldı. İşin gücün yoksa git görev yap. Dur la dur. Adam direkt yana kaydı la beni görünce. Ya gene ne görevi arkadaş, her yerden bir görev çıkıyor karşıma ya. Lan G T A'da yok bu kadar görev, Allah'ın belası. Save successful. Tövbe estağfurullah, tövbe. Knapp tüm.
İkiz kardeşler varmış burada bir yerde. İkizler kundura. Bu ikizler nereden tanıdık geliyor bana? Lan ne yapıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Bir dursana adam. Vallahi reis hiç kusura bakma, ben bunu alırım. Adamın arkasından vurmak ayıp değil mi koç? Ben seni lanet olası küçük böcek seni. Buradan sonra Assault Rifle çok çıkmaya başlıyor yanlış hatırlamıyorsam. Bu da benim işime gelingo. Neydi bu ipnelerin adı ya? Bu silah hem yakın menzile iyi vuruyor hem uzak menzile iyi vuruyor. Twin Brother diyor. İkiz kardeşi de kimin ikiz kardeşi? Görev veren polisin ikiz kardeşi mi ki? Lan. Buna ne oldu lan? Ne oluyor lan? Bak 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 bak. Vay amına koyduğumun işsizleri vay. Vay ibiliyetsiz, cibiliyetsiz, kabiliyetsizler vay. Lan niye alıyorsun? Ben alacaktım bunu. Uzay. Adamın elinden silah düşmeden havadan aldı. Çok manyak adamım ya. Bu ne işe yarıyor? Şu ne işe yarıyor? Hiç hatırlamıyorum. Dur canım, şunu alalım. Seven off vermiş. Ana boyunda kara mı vardı la? Oo karşı. Adamsın bak, hep staminalardan geçirim. Uno Karigo. Anam harbiden ikiz kardeşiymiş lan. Al lan al. Tövbe estağfurullah. Golden Gun verdi. Bana verdi. Weapon skill verdi üç tane. Global skillimiz yetmiş beş bin olduğu zaman şurada yazıyor. beş tane daha silah şeyi vereceklermiş. Tamam, bu görev de bitti. Artık şu hurdalığı bir bulsaydım ben. Cinnet geçireceğim. Ay. Harita nereden açılıyor onu da hatırlamıyorum ki. Harita var bunda ama nereden açılıyor? Sana da canım, sana da. İn.
Tövbe estağfurullah. Vallahi. Bakayım buradan hurdalığa gidiş. Los Toros bu tarafta diyor da. Ben hurdalığı sordum. Ne yapacak? Şuradan bakalım burada yazıyor mu ne tarafta? Los Toros Centro. Yazmıyor. Demek ki şuradan bir kaptıralım buluruz ya. Yok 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 yok, benim bu tarafla alakam yok. Adam beni sadece limana gönderiyor. Ne işim var benim orada? Oraya görev gelmedi ki daha. Alt geçitte miydi la bunun gidiş? Ne oluyor la, manyak mısın evladım sen? Ne kadar rahat değil mi? Polis öldürüyorum. Kimse gelip de bir şey demiyor. Sana ne oluyor lan mal? Biraz daha kaçarsan öldüreceğim. Cidden öldüreceğim ama. Kaçma öldüreceğiz diyorsa hala kaçıyorsun ya. Gerizekalı mısın dayı sen? Geber la geber. Sen gereksiz yaşıyorsun burada. Cidden gereksizsin sen burada. Hmm. Tamam, buradan bulurum ben oradalığı. Şöyle yardır aslanım. Çat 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 çat. Taksi. Taksi lan taksi. İlk defa böyle taksi durduran benimdir. Her atışta bir camını kırdım lan. Adam tabi durmaz. Bu dayıya ne oluyor? Götünde akrep var gibi koşuyor. Of. Yapacağınız ses efektine. Hurdalığa sinek sesi koymuşlar. Böyle iş mi olur lan? Oğlum çarparsın marparsın sıkarım tekerleğine. Hı, tekerleği patlamıyor. Alayım mı lan tekerleğini aşağı? Sileyim mi abi? Sileyim mi abi? Burada bir terslik var bize bekliyor da. yirmi dakika olmuş. Hadi yılbaşı olsun. Biraz güzel uzun olsun. Şu görevi yaparım. Bir şey olmazsa bitiririz. yüz ton kokain diyor. Az.
Hmm. Cesar Morales tırı. Bu görevden sonra Cesar Morales'le bir iyi kapışacağız. Adamın tırını araklıyoruz, ne olacaktı? Adamın dediğine bakılırsa içinde yüz ton kokain varmış. Ondan sonra bu adam burada mı? Burada orıyor. Uyuşturucu baronu diyorlar sonra. Ulan yüz ton lan, ton ton. Anam, düşman var yakınlarda. Boş boşuna stamina'yı kullandık. Demeye kalmadı, düştüm. Ya buralarda bir yerde bir tır olacak. Lan oğlum siz burada nesiniz? Virgilio, ha, hatırladım adınızı. Da sizin varlığınız yok. Şuraya getireceğiz, alacak. Şu ilk tırı götüreyim. Çünkü diğer tırlarda şey ım, önlerinde böyle engeller falan var. Onları bir sonraki bölüme mi çeksek? yirmi dakika oldu çünkü yüklemesi benim için sıkıntılı. One down, two to go. Adam manyakla kamyonu boynuz taktırmış. Vay boynuzlu pezevenk vay. Çat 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 çat. Bunun bu koşuşu niye böyle? Ne yapıyorsun lan sen? Manyak. Ben bunlardan daha rahatım la burada. Sanki benim mekanım lan. Ya yavrucuğum bir git la git la. Ana. Oha Marsa. <clears throat> Boğazım ağrıyor, yapmayacağım. Hasikome. Evet, ben bu görevi bir dahaki bölüme bırakayım. Çünkü biri gemiden indirilecek. Birinin önünde engel var, takulaya tırmanılacak. Bunu bir dahaki bölüme yaparız. Şu anda zaten yirmi üç dakika olmuş. Kayd, kayd, kaydedip save, yani kaydedip çıkacağım. Daha yılbaşı nedeniyle okul nedeniyle okul dört gün tatil. Her gün en az bir video gelme, getirmeye çalışacağım. Bugünü saymayın. Bugün bu videoyu çektim. Belki ikinci videoyu da çekerim. Edit'e bırakırım. Birini yüklerim. O zaman bilgisayar iyice felç oluyor zaten. Hemen kaydedelim. Save. Are you sure to previous save? Yes. Üstüne kaydet. Tamam. Save successful dedi.
Suları çok güzel buranın. Neyse arkadaşlar, şu manzarada oyunumuzu bitirelim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olun, olmayın. Keyfiniz bilir. Beğendiyseniz olun. Beğenmediyseniz olmayın. Hiçbir şey istemiyorum. Like attın, dislike attın, hiçbir şey demiyorum. Zevkiniz hoştur umarım. Beğenirseniz kanalımızda bekleriz. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yeni yılda mutlu, huzurlu ve bol paralı bir hayatınız olsun. İyi günler.